Herkese merhaba. Şimdi bu videoda fa diyez minörü öğreneceğiz. Fa diyez minör, ikinci perdeye bare parmağımızı basarak başlayalım. iki numaralı parmak boş, üç numaralı parmak, ondan sonraki perde yani dördüncü perdede, bir, iki, üç, dördüncü perdede üstten ikinci tele, onun hemen altına da dört numaralı parmağımızı basalım. Fa diyez minör işte bu kadar kolay. Bare basmayı bilmeyenler için tabi biraz zor olabilir ama fa diyez minör burada. Bir, bir tane daha göstereceğim size fa diyez minör. O da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu perdeye bare basalım. dokuzuncu perdedeyim şu anda. Alttan ikinci tel, iki numaralı parmak. Üstten üçüncü tel, bir sonraki perdede yalnız. Üçüncü parmak, onun hemen altına da dördüncü parmak. Bu da fa diyez minör. Neredeyse gitarın sonunda gördüğünüz gibi. Diğeri de ikinci perdede bir, iki. Bunu basmak, bu akoru basmak diğerine göre biraz daha kolay sanırım. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın.